Burası olması lazım. Ah, ah, tövbeler olsun! Oh, oh! İnanamıyorum! Bu da mı gelecekti başımıza? Ah, ah! Ben ne yapayım şimdi?
Kimsiniz? Burada ne arıyorsunuz?
Asıl siz kimsiniz?
Bu kız kim?
Ah ya!
Ne arıyor burada?
Ah, ah Allah'ım!
Ne oluyor söylesenize!
Ah, ah!
Ben bu dairenin sahibesiyim. Burayı bu adama talebe olduğu için ve yalnız olduğu için kiralamıştım. Görüyorum ki burada alemler yapılıyor. Derhal polise bildirin.
Aman hanım kızım, sakın ha, rezil oluruz!
Olmaz efendim. Ben namuslu bir kadınım. Evimde böyle bir rezalete asla müsaade etmem.
Yanılıyorsunuz hanımefendi. Bu genç kızla bu genç adam evli. Bu hanım da kızın anası. Öyle değil mi?
Öyle mi teyze?
Evet, öyle ya kızım, bunda polislik bir şey yok. Öyle değil mi çocuklar? Ha? Ah, ah, şaşırdılar birdenbire tabii. Dilinizi mi yuttunuz evladım? Ah, ah, sen söyle bari Leyla Hanım kızım.
O zaman mesele yok. Peki.
Bırakalım çocukları da giyinsin. Hadi giyinin.